Vay canına. Peki ne işe yarıyor?
Bu küçük heykelcik sihir yapmama yardım edecek. Maymungu, maymungu, hadi bir iki sihir yapalım. Maymungu, maymungu, beni birine dönüştür bakalım. Neden saklanıyorsunuz? Bu benim. Gece ninjası. Şimdi gerçek eğlence zamanı. Siz ikiniz bunu pijamaskelilere götürün. Sonra da gidip Anyu'yu tapınaktan çıkarın. Ha ha!
Hadi ama çocuklar. Gizemli Dağı tekrar ziyaret etmek istiyorsak tüm bu kuralları ezberlememiz gerekiyor.
Şarkı söylemek yok, atlamak yok, kayalarla oynamak yok mu? Bu kural olayı da pek bir sıkıcıymış.
Evet, Anyu bu konuda çok ciddiydi. Hmm.
Ha? Bakın, Anyu'dan gelmiş. Bizi yine de bir partiye davet ediyor. Gördünüz mü? Eğlenceli biriymiş.
Anyu mu? Parti mi?
İşin içinde eğer bir parti varsa ben de varım. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp parti yapmaya.
Geceye karışıp parti yapmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler. Miau.
Hey. Kedi bıyıkları aşkına. Bağlantıyı hissediyorum. Pekala, isim. Kedi çocuk ve Bob. Evet, Kedi Bob. Kedi çocuğun yardımcısı.
Hadi kedi çocuk, şehirde her şeyin yolunda olduğundan emin olmalıyız.
Aa, ben siz halledebilir misiniz? Kedi Bob'un güçlerini inceleyeceğim de.
Kedi Bob mu? Peki.
Güçlerin var, öyle değil mi?
Miau.
Oo, vay canına, havalanıyorum. Vay! <laughs> Bu çok havalıydı. Ha? İçeri mi gireceksin? Elbette. Kedinin yardımcısı merkezi bilmelidir. Kedi bisküvisi.
Oynamak istersin belki.
Miau.
Tamam, biraz su getireyim.
Miau. Hapçı! Sanki senin güçlerin var kedi. O benim gücümdü ve tabii ki Ra'nın. Ah, tapınağım.
Kedi Bob. <laughs> Oo, parıltı yok mu? Belki kestirmelisin. Ha? <gasps> Şşş, Kedi Bob kestiriyor. İlk kedi bağlantımızı kurmak onu yordu.
Bu ezik pijaları bu tapınaktan çıkarmalıyım. Böylece sonunda hükmedebilirim. Ne kadar da basit bir makine. Hmm, çıkmaları için bir sebep verelim. Pija araçları fırlatmaya hazırlanın.
Oo, dostluğun çöküşü. Çürümüş bir şeyler pişirmek için mükemmel bir tarif. Sadece tek bir malzeme daha gerekiyor. Bir asteroid.
Bu hiç kolay olmayacak efendim.
Sadece küçük bir tane lazım. İşte şu. Git, getir.
Aa! Aa! Efendim, sırt roketimi unutmuşsunuz.
Olamaz. Hemen geliyor robot.
Evet, alkışlar robot için. <laughs> O, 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 a, o, o. Evet.
Oh, çok da minicikmiş. Ondan çok daha büyük üzümler yemişliğim var. Neyse boşver. Bu minik asteroid için gerçekten büyük planlarım var. Gidelim, hadi.
Uh, harika oyundu. Çok susadım. Ha? Merhaba Newton. Nasıl gidiyor?
Stellar, o gitmiş. Süzülerek bir yerlere gitmediğinden emin misin? Uzayın derinliklerine gittim. Ayı karış karış aradım. Sanki Stellar çalınmış gibi.
Belki kötü bir adam almıştır. Kim olduğunu bulacağız.
Ve ona ait olduğu yere koyacağız. Pijamaskeliler iş başına. Geceye karışıp kahraman ol.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Pijamaskeliler karargâhtan çıktı. Peki küçük yeşil olan nerede? Hmm.
Pijamaskelere pizza getirdim.
Ne?
Merhaba kertenkele.
İyi denemeydi Motsuki. Üzgünüm ama içeri giremezsin.
Aa, Motsuki sadece oynamak istiyor.
Belki başka bir sefere.
Pekala. İşte pizza alsana.
Hı?
Peynir ve domatesli ekstra güveli.
Hey! Oh! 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 Ha! Oh!
Kertenkele, bu gürültü de ne?
Oh! Kapıyla ilgili bir sorunu çözüyordum da her şey yolunda. <laughs>
Görev güncellendi. Ay kızına hemen gidiyoruz.
Pekala ay kızı, neler oluyor?
O ne demek? Bir şeyin olduğu yok.
O zaman bunu neden aldık?
Bilemiyorum. Tabii. Motsuki!
Motsuki mi?
Bu bir numara şapşal şey. Sizi değerli karargahınızdan çıkarmak için. Bekleyin. Ay flütümü dinlemediniz.
Üzgünüz ama kalamayız.
Sahi mi?
Hey!
<laughs> Şimdi nerede kalmıştım?
Motsuki, beni içeri al. Süper kertenkele gücü.
Ee, hadi senize alkışlayın.
Ha?
Aa?
Önce bizi serbest bırakmalısın.
Hmm.
Hmm. Sakin ol Nova. Sadece deneyelim. Ha?
Merhaba Newton.
Merhaba Newton.
Yaşasın Newton.
Ah, merhaba çocuklar. Ah, konsantrasyonum bozuldu. Oh, e, merhaba küçük robot.
Onun adı Pijabot. Biz seninleyken şehre göz kulak olacak. Bazen yalnız çalışmayı dert etmez.
Evet, yalnızlık iyidir.
Yani güçlerin asteroidlerden mi geliyor?
Bekle, özel güçlerin neler peki?
Şey, ben e, e, bu e, bu çok karmaşık.
Pekala, açıklaman sonraya kalsın. Uzay kayalarını ben de çevirebilir miyim? Hemen şimdi.
Evet, elbette. Benim değiller. Sadece çalışıyorum.
<laughs>
Gidelim.
Yaşasın!
Evet, hadi.
Gidelim.
Süper kedi hızı.
Oh, dikkat et. Dikkatli ol.
Peki ya şunu yaparsa? Ha? Parlıyor mu? Bunu nasıl yapıyorlar?
Hey!
Kedi bıyıkları aşkına.
Şaşkın kertenkele.
Aa.
Süzülen tüyler.
Ah. Uzayı sessizken seviyorum.
Evet. Şu uzay çocuğu geri dönmüş ve tabii pijalarda. Şey, bunu uzay çocuğu istedi. Hmm, uzay çocuğu onlarla pek mutlu değil gibi. Ha, onu kim suçlayabilir? Pekala, işte planım.
Harika. <laughs>
Olamaz. Ne yapacağız şimdi?
Durun.
Vay canına. Onlara göz kulak olmayı gerçekten iyi biliyorsun.
Bundan sonrası bende. Onu nasıl yaptın? Gösterir misin?
Bir daha yapar mısın? Tekrar.
Sen orada ne yaptın öyle?
Ben mi? Asıl sen sürekli önüme çıktın.
Motsuki yine mini mini bir güve oldu. Bu senin hatan.
Kimsenin hatası değil.
Benim hatam mı?
Romeo'nun hatası.
on ikiden vuruyordum ki sen koca kafanı soktun.
Sen kime koca kafalı diyorsun?
Aa, belki de içeri girip birer bardak süt içmeliyiz. Ha?
Tartışmayı bırakın. Kristalleri geri almalıyız. Hadi şimdi tam güçle Romeo'nun peşine düşelim. Kertenkele sen kanalları al. Ben de sokakları alacağım. Baykuş kız gökyüzü de sende. Oo! Tüylü toplar.
Daha hızlı. Tabii kristallerimin kaybını telafi etmek istiyorsan.
Bir şeyleri telafi etmesi gereken kişi sensin.
Bekle. Nereye gitti o?
Ha?
Nereye gitti?
Gözün onda değil miydi baykuş kız?
Hmm.
Neler oluyor Pijabot? <gasps> Pijabot? Ha?
Ha? <gasps> Olamaz. Karargahı alıyor.
Tek bir uçan fabrika inanılmaz olanı başarıp üç pijanın da kafasını karıştırdı.
Her şey çalışıyor mu efendim?
Oo, bence öyle değil mi ama?
Hı hı. Dip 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 dip.
<clears throat>
Alıştırma yapıyordum.
Dans sırası gelmedi.
Siz yoldan çekilince istediğim bütün firavun ıvır zıvırları da yapabileceğim.
Sopaların bizimle aynı güce sahip olabilir ancak hala en iyisi olduğumuzdan eminim ben.
Görünüşe göre pratik yapacağız. Güçlerimizi güçlerimizle test edeceğiz. Sabırsızlanıyorum.
Evet, hadi yapalım şunu. Buraya gel.
Hadi, hadi, hadi. Ha? Aa! Aa! Aa!
Hı? Süzülen kanatlar.
Merhaba Kertenrank, orada mısın? Aa! Aa! Aa!
Aa! Aa! Bu daha ısınmaydı. Asıl olaya geçebiliriz. Süper kedi çizgileri. Aha! Yakaladım. Aa! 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 Yavaşla!
Kuyruğumda. Aa, seni geçeceğim. Bekle de gör.
Dur, geri gel. Neredesin? Biliyorum. Süper kertenkele kamuflajı. Ben öylece görünmez olamam. Ne işe yarar acaba?
<laughs> Timsah kendi silahının tadına bakıyor.
Rahat ol Kevin. Seni içeri atacağız ve...
Durun bakalım kurt çocuklar.
Ananaslarımızı sizinle paylaşırız. Çalmanıza gerek yok ki.
Hepsini istiyoruz. Aç şu duvarı.
Hı! Ah! Benim.
<laughs>
Uzaktayım ve buradayım. Beni yakalayamazsın. Ben maymunguyum.
Şehre hoş geldin komik maymun. Hadi bizimle gel.
Kedi çocuk, iyi misin?
Hmm, ah! O maymun nerede?
En azından kurt çocuklar ananasları alamadı.
Geri gelecekler. Hadi ananasları kedi arabasına koyup bu gece karargahta tutalım.
Hmm, sırada ne var? Buldum.
Ananasları kedi arabasına koyup bu gece karargahta tutalım.
<laughs>
Kedi kanadını açalım. Ananaslar geliyor.
Kedi çocuk, ileride kurt tuzağı var.
<gasps> Ne yapacağım peki?
Sola dön, e, sağa dön. Süzülen tüyler. Sanırım bir kedicik görüyorum.
Aa! Aa, aa. Şimdi ben seni...
<laughs> Maymunlandın. Hadi şu ananasları alın.
Baykuş kanadı rüzgarı.
Wow! Biz iyiyiz.
Hey! Ah şu maymun. Ah şu maymun.
<laughs> Sadece bazen komik oluyor dedim.
Ya kurt çocuklar bundan diğer kötülere söz ederse?
Bu benim hatam değil.
Hmm, onu sen kurtarmıştın.
Bunu kazayla...
Hmm.
Hadi dağılıp şehri arayalım. Evet.
Ha, ben buradan gideyim.
O jetin her bir yanında benim adım yazıyor. Siz pijaların dikkatini dağıtın. Armo şapşalı da ben hallederim.
Aa. Hey Ninjalinolar, neyin peş... Aa, aa, bıcık çok sinir bozucu.
Ağır olun bakalım Ninjalinolar.
Gece ninjası nerede? Ha? Hey! Hey, buraya geri dönün.
Boom! Armadillo geldi. Bildiriyorum. Siz ninjaları buldunuz mu? Tamam.
Bulmaz mıyım? Beni bıcığa hapsettiler.
Bizi de öyle. Yapışkan vıcık ağına yakalandı. Sen neredesin Armadillo?
Hala gece ninjasını arıyorum. Uçarak gelmeme ne dersiniz?
Uçmak falan yok. Gel de bizi kurtar.
Pekala.
Ha ha! Uçmak falan yok. Ee, sen jeti uçuramazsın. Ee,
Uçuracağım. Bekle de gör. Ah! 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 Bu kadar yetti artık. Ah, baksana pijama. Jeti nasıl aktifleştirebilirim? Şu düğmeye mi basmayacağım? <laughs> Vay canına.
Büyük finalimiz içinde...
Aa. <laughs> Hiç bu kadar çok eğlenmemiştim. Ben de öyle. <laughs> Kristal parlama başladı. Bu mükemmel bir şey. Teleskobu mu alacağız? Yapmıştım. Müzenin etrafında yarışalım. Hazır ol ve başla. <laughs> Ben kazandım. Ha? Ay kızı? Ha? Ay kızı, nereye gittin? Ha? Daha çok eğlenmek istiyorum. Ay kızını istiyorum.
Ama ya bir teleskop için heyecanlanan bir tek sensin.
Ama bu dev bir teleskop. Aydaki bir ayak izini gösterecek kadar güçlü. Ha? Bunu ne yapmış olabilir?
Bilemiyorum ama her neyse gerçekten de çok acıkmış.
Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Geceye karışıp
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında
Baykuş kız.
Evet.
ve Greg ise
Kertenkele.
Evet.
son olarak Connor.
Kedi çocuk.
Pijamaskeliler.
Zavallı karargah.
Pijabot, neredesin? Ha? <laughs> İyi misin ufaklık?
Evet biliyorum. Romeo dışarıda. Bilgisayardan bir kontrol edelim. Aa.
Romeo devasa uçan fabrikasında bir şey üstünde mi çalışıyor?
Ona karşı olanlar da ben, sen ve bir de...
Evet, baykuş kızı olan pek de hoşuna gitmeyecek.
Ah. Ay kızı. Ah, kristaller. Ha?
Yaşasın, motorlar çalışıyor. Aferin sana Pijabot.
Bir şey daha yapabilir misin? Uçan fabrikaya gitmek istiyorsak eğer kanatlara ihtiyacımız olacak.
Evet, baykuş kız gibi olmayacaktır.
Canını sıkma ufaklık, biz hallederiz.
Yardım mı? Bunu hiç sanmıyorum. Bütün ay kristallerimi kaybettim. Ay kalem çöktü ve küçük kardeşim yine güveye dönüştü.
Ay kızı, dün gece için üzgünüz. Gerçekten denedik.
İşi batıran kuş beyinliydi. Aa, hem nerede o?
Çok uzun hikaye. O gelemiyor.
Mantıklı. Tamam, hadi yapalım. Ama yönetim bende. Ve ikinci yönetim de Motsuki'de. İlk olmaz. İkincisin. İkincisin.
Aa!
Olamaz.
Uçan bot saldırısı!
Değerli şeyler benim, benim, benim. Sırada müze var.
Aa, tamam Newton Yıldızı, bu sefer ciddiyim. Konsantre ol. Asteroidin gücünü kullan. Benim Newton. Pijama askerleri çağırıyorum. Firavun çocuk Ayda.
Bir saniye. Bu da ne?
Işınlanma zamanı. Hoşçakalın pijamaskeliler.
Benim. Aydaki Newton. Firavun çocuk Ayda.
Firavun çocuk.
Firavun çocuk.
Vay canına.
Vay canına.
Çabuk içeri girelim. Hadi hadi hadi. Bir büyü yapmış olmalı. Büyülü bir şeyler arayın.
Ee, her yerde ürkütücü şeyler var. Büyülü bir şeyi tam olarak nasıl buluruz acaba?
Oradaki parlak şeyi kontrol edebiliriz.
Al yetiştim, alacağım. Al. Aa.
Ha! Iıı, Natsuki kedicik karalamalarını sever. Peki kim bu çocuk ve benim kalemde ne yapıyor?
Aa, çocuklar, Sphinx nerede?
Merak etmeyin. Bu parşömende birden fazla büyü var. Bu hiyeroglifleri çözmem gerekiyor, o kadar.
Hadi çocuklar, kahraman olma zamanı. Giyinelim hadi. Kertenkele, kaslarına ihtiyacımız var. Hem de çok var. Kertenkele, biz hazırız.
Biz de hazırız. Geri alma büyüsünü buldun mu?
Merak etme. Çözdüm galiba. Hiyeroglifler çok havalıymış.
Natsuki artık küçük kuşu ve pisi ışınlayabilir mi?
Aa!
Süper kertenkele kasları. Hey Octobella, bana bunun nasıl kullanıldığını göstersene.
Ne, ne yaptığına bir bak seni şapşal yeşil.
Bunu sen başlattın.
Sana karşı kaba olmama izin verseydin her şey güzel olabilirdi.
Şaşkın kertenkele işte oldu.
Ah.
Kahraman olma zamanı. İkimiz için de kullanmalıyım. Arkadaşlarımı kurtaracağım ve seni de kurtaracağım.
Bunu asla yapmazsın.
Yaparım. Ben bir pijama askeriyim ve doğru olanı yaparım. Bunu hiçbir şey değiştiremez. Oh, hatta sen bile.
Ah, sürüngen tarafından kurtarılmak. Uzayda sürüklenmektense bunu tercih ederim. Şunu şöyle tutuver. Ve hareket ettireceğin baloncuğa bak. Konsantre ol. Gücü hisset.
Vay be.
Parmağını taşa koy. Baloncuğu istediğin yere hareket ettir. Aa, aa, baş aşağı değil.
Affedersin. Süper kertenkele tutuşu. Yapalım şu işi. Yavaştan alışıyorum.
İşte ben çay partisi diye buna derim.
Vay be, müthiş uçuştu.
Aa, fazlası bile var.
Döne döne uzay boşluğunda gidişimizi durdurdun. Başka ne için bundan daha iyi uçarsın ki?
Ay kızına ders vermek için. Aa, ve aa, çay takımını geri almak için tabii. Kedi çocuk, kontrolü al ve ay kızının dikkatini dağıt. Ben arkadan içeri gireceğim.
Cık cık pijamaskeliler sizi. Bu benim partim. Kız kardeşim, hadi beni şarj et. <laughs> Onları davet ettiğimi mi sandın? Uyuz kedi, şapşal kertenkele ve...
Sürpriz!
Ha? Hey! Ha?
Çay servis edildi.
Çok teşekkür ederim.
Bu uçuş hareketi nasıl bakalım?
Ben şunu yeğlerim. İşte hindi çevirme. <laughs>
Baykuş kız.
Aa, en azından çay takımını kurtardık.
Gelin, hadi o çay takımına ait olduğu yere geri götürelim.
Çay takımı, may takımı. Eğlenceliydi. Parti oyunları için kaleye gidelim mi? Tabii küçük kardeşim. Ne? Vay!